Ben mesaj atmam. Bunu biliyor. İşine karıştığımı düşünür. Mesaj atıyorum.
Çocuğun sağlam olduğunu söylemiştin, hallediyordur. Ne diyor?
Yakaladım kelepçeli, getiriyorum. Efendim.
Sorun ne?
İlk gün bana efendim dememesini söylemiştim. Kola bir şeyi iki kez söylemezsin.
Askeri polis, ellerini görebileceğimiz bir yere koy.
Ben de, ben de.
Temiz. Temiz efendim. Burası temiz.
Üst kat temiz. Temiz.
Temiz.
Yardım etmek için düşmana sırtını döndün.
Reacher, gel buraya.